Ramazan bayramları özellikle bizim dini olarak toplumumuzda kutlanan bir bayramımız. Özellikle bizim geleneksel toplumumuzda öncelikle bir bayram namazından sonra bir aile içerisinde bir yemek kültürümüz vardır. Ve daha sonra akraba akraba gezme kültürümüz var. Tabii bu yemek kültürümüzde masada olmaz, bayağı bir çeşit bulunur ve ayrıyeten akrabalara da gidildiği zaman kompostodur, koladır veyahut da yanında bir baklava, kadayıf tüketimidir. Tabii ki her yere gittiğimizde çünkü yenilmese kıramıyoruz meselesine dönüşüyoruz. Buna çok çok dikkat edilmeliyiz. Hepsinden tadacağız ama belli miktarında ve porsiyonunda. Ve daha sonra şeker tüketimi, tatlı tüketimi. Tatlı tüketimimizi kendimize belirli bir özellikle tatlı bir porsiyonu seçeceğiz. Gerekirse hani kıramadığımız bayram ziyaretleri olduğu zaman onu gerekirse porsiyonuna ayıracağız. Bunları yapmamız lazım çünkü yoğun tatlı tüketimi vücutta şekere dönüşür ve şeker de vücuttaki şeker dengemizi, insülin dengemizi bozar. Ayrıyeten yağ olarak depolanır ve şeker düzeyimiz bozulur. İleride özellikle genetik olarak aile yapısında anne veyahut da babada şeker hastalığı olan kişiler büyük aday oldukları için bu tüketime mutlaka mutlaka dikkat etmek zorundadırlar. Dediğim gibi sütlü tatlılara çok çok önem vermeliyiz şerbetli tatlılardansa. Sütlü tatlılar neler olabilir? Kendimiz yapıldığı bir sütlü irmik tatlısı, güllaç, sütlaç, kazandibi. Daha çok bunlara yönelmeliyiz. Evde yapıldığında buna da dikkat etmeliyiz. Bunlara mutlak surette dikkat etmeliyiz. Ayrıyeten et protein tüketimi. Genelde bizim soframızda, yöremizdeki olan soframızda et protein tüketimi çok çok yüksektir, öyle söyleyeyim. Gut hastalığının en büyük birinci sebebi fazla et protein tüketimidir. Buna çok çok dikkat etmeliyiz. Çünkü yöremizde çok tüketiliyor ve bayramda aşırı bir tüketim söz konusu. Normalde de zaten aşırı bir tüketim ama bayramda kat kat daha tüketim söz konusu. Bu yönden gerekirse onu ayırmamız lazım. Bir gün et tüketiriz, bir gün o ete hiç ayırmayız. Sebze, bakliyat tüketimine önem veririz. Hani bu şekilde tercih edilirse gayet sağlıklı olacaktır. Bayram süreci bizim için sağlıklı geçecektir.